Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Instagram ipuçları videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusunda da bana Instagram'dan bir takipçim sormuş. O soruyu sizlere göstermek istiyorum. Abi Instagram'da yayın kanalı açmışsın. O nedir? Nasıl açılıyor? Anlatır mısın? Seviliyorsun, takipteyiz. Ben de seni seviyorum kardeşim. Teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. Instagram'a yeni bir güncelleme geldi ve bu güncelleme bana dün aktif oldu. Dün gece 11'de bu yayın kanalını açtım. Şimdi bu nasıl açılır? Ne işe yarar? Özellikleri neler? Bunları göstermek istiyorum. Hazırsanız videoya geçebiliriz. Videoya geçmeden önce bu tarz Instagram ipuçları, teknoloji ipuçları istiyorsanız da videoyu beğenip bana abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçebiliriz. Şimdi ekran görüntümüzü açalım. Ekran görüntümüzü açtık. Şöyle yandan gel bakalım. Gel abiciğim gel. Tamamdır. Şimdi burada telefon görüntümüz de var. Anlatmaya başlıyorum. Instagram'ı açtım. Bakın şimdi öncelikle yayın kanalı nedir onu göstermek istiyorum. Benim profilimde şuradaki bağlantı var hemen. Reklam ve işbirliği mesaj yazıyor ya, onun altında böyle İdriscan Ocakdan yazıyor. Ona tıklarsanız eğer benim kanala gelebilirsiniz. Dün 23.00'da ben bu kanalı açtım ve dedim ki işte teknoloji ipuçları, Instagram ipuçları, bunları paylaşacağımı söyledim. Dünden bugüne 2100 kişi gelmiş. Hoş geldiniz tekrardan. Teşekkür ederim katıldığınız için. Peki burada ne yapabiliyorum? Burada ben dilersem anket yapabiliyorum. Bakın bugün bir anket yaptım mesela. Hangi marka akıllı telefon kullanıyorsun diye. Burada işte Apple, Samsung onları yazdım. Burada bir etkileşim olabiliyor. Onun haricinde çıkartmalar var. Çıkartma gönderebilirsiniz. Instagram'da video paylaştığınız zaman burada bildirim olarak gönderebilirsiniz. Veyahut da YouTube'da bir şey paylaştığınız zaman buraya yazabilirsiniz. Bazen videolarımız insanların önlerine çıkmıyor. Buraya çok rahat bir biçimde yazarak takipçilerinizle etkileşim halinde olabilirsiniz. Şimdi çok güzel bir özellik. Gerçekten çok güzel bir özellik. Ben Telegram kullanıyordum bunun için ama Telegram'ı da aktif olarak kullanıyorum. Çünkü herkes bu özelliği kullanmıyor. Şimdi peki bunu nasıl aktif hale getirebiliriz? Şimdi benim 217.000 takipçim var. Bazılarımızın 100.000 var. Bazılarımızın 500.000 var. Kime ne zaman geleceği belli değil. Ben birkaç kişide görmüştüm bunu. Bana ne zaman geleceğini çok merak ediyordum. Gelir gelmez de yap. Geldikten sonra da aktif hale getirmeyi gösteriyorum. Şu yukarıdaki artı butonu var. Buna basmanız lazım. Ardından aşağıda bakın kanal yeni yazıyor. Buna tıklamanız lazım. Yaptıktan sonra yeni bir kanal adı verebilirsiniz. Ne diyebiliriz? YouTube videolarım. Hedef kitle. Mesela takipçiler diyor. Kanalı profilini göster. Bunu yayın kanalı oluştur derseniz de yayın kanalı oluşacaktır dostlarım. Sizin sormuş olduğunuz soruları cevaplamaya devam ediyorum. Bir sorumuzun cevabını da bu şekilde almış olduk. Sizler de bana Instagram adresimden sorular sorabilirsiniz. Cevaplarını alabilirsiniz. Beni Telegram adresimden, TikTok kanalımdan, YouTube kanalımdan ve Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın. Herkesi buradaki o yayın kanalına da bekliyorum. Sorunuzu sorabilirsiniz. Cevaplarınızı bulabiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere de kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.